Bugün e, Azerbaycan ve Avrupa genelindeki e, İsrail imajından bahsedeceğim. Ve dünkü Eurovision şarkı yarışmasında İsrail'in nasıl ikinci olduğu ve halk oylarında, yani televoting'de nasıl birinci olduğunu izah etmeye çalışacağım. E, öncelikle Avrupa'dan başlayalım. E, Avrupa'da e, dün akşam, yani Eurovision şarkı yarışmasında İsrail ikinci olurken e, televoting denilen jüri sisteminde birinci oldu ve çoğu insan Türkiye'de bunu tartıştı. Bu nasıl olabilir? İsrail'e bu kadar tepki gösteriliyor. İsrail bu kadar tepkiye rağmen nasıl birinci olabilir halk oylamasında? Bu tepkileri acaba medya büyütüyor mu? Avrupa'da böyle bir duygu yok mu gibi düşüncelere sevk etti. Ee, hayır. Avrupa'da çok ciddi İsrail'e bir karşıtlık var ve Eurovision özelinde düşünürseniz ki Eurovision'da oy veren e, dinleyiciler genellikle sol liberal ve genç kitleden oluşuyor. Eurovision daha sol progresif yapıların oy kullandığı bir ortam. Ondan sonra ve İsrail'e çok ciddi tepki var. Avrupa genelinde de biraz sonra açıklayacağım bir tepki var ama Eurovision'un şarkı yarışmasına oy veren kitlede daha büyük tepki var. Fakat e, Eurovision'da sevdiğiniz ülkelere ve şarkılara oy verebilirsiniz. Sevmediğiniz ülkelere puan kırmak gibi bir şey yok. Yani eksi on iki, eksi on, eksi sekiz gibi bir şey yok. E, bir ile on iki puan arasında oy verme şansınız var. Ve e, İsrail'e duyulan tepki ki bu e, tribünlerde de, yani salonlarda mesela İsrailli şarkıcı şey yaptığında e, sırası kendisine geldiğinde çok ciddi ıslık oluyor ve ses kesiciler kullanılıyor. Islık sesi duyulmasın diye. Çok ciddi tribünlerde, salonlarda tepki var. Dışarıda da tepki var. Şehirlerde de tepki var. Ee, geçen sene Basel, e, bu sene Basel'de, geçen sene İsveç'te tepki vardı. Bu şaşırtıcı değil ve çok ciddi tepki var. Fakat Eurovision'da eksi oy olmadığı için bahsettiğim üzere e, o tepki oya yansımıyor. Ama şu oluyor, e, ilginç bir şekilde İsrail e, dünya genelindeki Yahudi lobileri, diasporaları nedeniyle e, çok ciddi S M S'lere yükleniyor. Yani dünyanın her yerinde e, Yahudi lobileri var, diasporaları var. Avrupa'nın her yerinde diyeyim çünkü asıl oy kullanan Avrupa. Ondan sonra e, Yahudi diasporaları var ya da İsrail'e sempati duyan insanlar da var. Sadece bunları Yahudilerle kısıtlamak doğru olmaz ama genel olarak pro-İsrail yanlısı insanlar ve e, Yahudi nüfusun desteğiyle İsrail televoting'de çok oy alıyor. Eğer eksi oy atma gibi bir uygulama olsaydı muhtemelen İsrail'in aldığı oylardan çok daha fazlası giderdi ama atılan oya bakıldığı için İsrail televoting'de ön plana çıkıyor. Ee, bununla ilgili İsrail hükümetinin ya da İsrail devlet kanalında çabası olduğu söyleniyor. Bunu kaynaklandırmak lazım ama çok sık konuşulan bir şey. Yani dünya genelindeki İsrail yanlısı diasporayı e, destekleyip şey yapmak, ön plana çıkarmak gibi bir kaygısı var. E, şu anda İsrail'in Avrupa genelinde imajı bozuk. Çok bozuk, onu söyleyebilirim. Hatta şunu söylemek lazım. iki bin yirmi üçte e, Gazze Savaşı başladığında ilk iki ayda Avrupa kamuoyunun hemen hemen tamamı İsrail yanlısı bir tavır sergiliyordu. Yani Hamas'ı suçlu görüyorlardı. E, İsrail yanlısı bir tavır sergiliyorlardı. Fakat İsrail'in bombardımanının artması, şiddetinin artması, Gazze'de katliamların başlaması, çok sayıda sivil ölümün olmasıyla beraber iki bin yirmi üçün sonu Aralık, iki bin yirmi dört Ocak'tan itibaren önce sol siyasal hareketler, sol ve sosyal demokrat hareketler Aralık iki bin yirmi üç Ocak, iki bin yirmi dört Ocak gibi tepki göstermeye başladı İsrail'e. O senenin Mart Nisan'ından itibaren de e, Avrupa'daki liberal partiler, merkez partiler, hatta merkez sağ partiler İsrail'in tutumunu eleştirmeye başladılar. Yani e, Netanyahu'ya desteği çektiler, İsrail eleştirmeye başladılar. Bu giderek arttı. Bugün artık çok radikal sağ partiler, aşırı sağ partiler ve popülist partiler dışında Avrupa kamuoyunun genelinde İsrail'in yaptığı kınanıyor, tasvip edilmiyor ve yanlış bulunuyor. Ve Netanyahu'ya özellikle, yani İsrail hükümetine ama İsrail'in devlet politikasının geneline tepki var ve benimsenmiyor. Ee, örnek vermek gerekirse Macron gibi merkez ve Fransa gibi merkez bir ülkenin merkez lideri ciddi anlamda Netanyahu'yla tartıştı. Twitter üzerinden tartıştılar vesaire. Ee, oradaki tutum e, giderek e, Avrupa'nın tutumu İsrail'e sertleşti. Fakat Avrupa bu tip konularda hareket kabiliyeti zayıf bir kıtadır. Yani her kafadan ses çıkar ve hamle yapmak zordur. Ee, E B U yani European Broadcasting Union, Avrupa Yayıncılık Birliği için düşünürsek aynı kafa karışıklığı E B U'da da var. Ne yapalım ne edelim düşünüyorlar. Olayın böyle bir tarafı var. E, fakat bir sorunu daha var E B U'nun. Yani e, Rusya yaptığının aynısını İsrail'e yapmasını savunanlar var. Ciddi olarak var. E, İsrail'in yarışmaya katılmaması gerektiğini savunan çok ciddi bir kitle var. Fakat E B U içinde e, belli bir e, pro-İsrail grup var. Daha da ötesi yarışmanın ana sponsoru olan Moroccan Oil aslında bir İsrail şirketi. Yani ana sponsorunuz İsrail şirketi iken İsrail'i şeyden almak, e, yarışmadan çekmek çok kolay bir şey değil. E, e, Eurovision'un, E B U'nun e, İsrail'e karşı yumuşak davranmasının, e, Rusya yaptığının aynısını yapmamasının temelinde bunlar yatıyor.
Gelelim e, Azerbaycan meselesine. Azer Aliyev'in doktrini e, iki şeyi belirliyor. Yaklaşık e, babasıyla beraber bin dokuz yüz doksan üçten beri, yani otuz iki senedir iktidardalar Aliyev ailesi. E, Aliyev'in doktrini şunun üzerine dayanıyordu. Birincisi Karabağ'ı Ermeni işgalinden kurtarmak. E, ikincisi İran konusunda e, mümkün olduğunca e, itidalli ve İran'a soğuk davranmak. İran'la soğuk durmak. Bu iki durum şöyle açıklanabilir. Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını Karabağ işgal ettiğini hepimiz biliyoruz. Burada sözde bir devlet olan Artaşah'ı kurduğunu biliyoruz. Ee, o devletin Azerbaycan'dan ayrılmaya çalıştığını bir dönem biliyoruz. Bir de, fakat Azerbaycan'ın e, gerekli savunma harcamalarını yapıp e, güçlü bir ordu kurduktan sonra iki bin yirmide e, gerçekleştirdiği Karabağ Savaşı'yla e, Ermeni işgalinde altında olan Karabağ ve çevre bölgeleri, sadece Karabağ işgali altında değildi, Azerbaycan'ın belli bir yaklaşık yüzde yirmisine tekabül eden toprak parçası işgal altındaydı. Azerbaycan'ın e, bu işgali sona erdirdiğini biliyoruz ve bu işgalin sona erdirilmesinde Azerbaycan zaferinde Türkiye'nin çok büyük payı var. E, bizim SİHA'ların vesairenin çok büyük payı var. Fakat Türkiye'den sonra Azerbaycan'a o savaşta en büyük desteği veren ülkenin İsrail olduğunu unutmamak lazım. İsrail, e, Türkiye ile İsrail'in arasının çok kötü olması, ilişkilerin e, sıfıra yakın olması ayrı bir konu. Azerbaycan'la İsrail'in ilişkileri apayrı bir konu. Yani biz hep e, biz ne yaparsak Azerbaycan'ın da her konuda bize aynı davrandığını düşünüyoruz. Öyle belki düşünmek istiyoruz. Çünkü dostla kardeş bir ülke olduğu için Azerbaycan. Ama her devletin dış politikası birbirine her noktada uymuyor. Türkiye ile Azerbaycan'ın dış politikaları yüzde doksan beş yakın politikalardır. Fakat e, uymadığı yerlerde var. İşte onlardan biri de İsrail meselesi ve İsrail gerek kamuoyu nezdinde, yani Azerbaycan halkının kamuoyu nezdinde, gerekse de yönetim nezdinde çok ciddi olumlu imaj sahibi oldu ve e, Karabağ Zaferi'nden sonra e, Bakü sokaklarına İsrail bayrakları da asıldı. Yani bu Türkiye'de çok düşünülemeyecek bir şey. E, ama böyle bir şey oldu ve ciddi ciddi gerek halkta gerek Azerbaycan'da, e, e, Azerbaycan yönetiminde İsrail'e karşı olumlu bir tavır sergilendi, mutluluk duyuldu. Olayın böyle bir tarafı var. Ondan sonra ikincisi e, Azerbaycan İran'dan ciddi anlamda çekiniyor. Yani İran doksan milyonluk bir ülke, Azerbaycan on milyonluk bir ülke. Yuvarlayarak söylüyorum. Rakam birebir böyle olmayabilir ama kabaca söylüyorum böyle. Ee, E, İran'da çok ciddi Azerbaycan Türk'ü yaşamakla birlikte ondan sonra e, İran'ın siyasal gücü daha fazla ve Azerbaycan e, kendisine rejim ihracı da dahil olmak üzere. Çünkü İran teokratik bir devlet, Azerbaycan laik bir devlet ve e, kendisine rejim ihracının olabilmesinden ya da İran'ın nüfuzunu Azerbaycan'da kullanmasından endişe eden bir devlet Azerbaycan. Bundan ötürü e, İran'a karşı son derece soğuk. Ancak Ermenistan'la İran'ın ilişkileri de gayet iyi. E, İran'la Azer, Ermenistan'ın arasının iyi olmasında şöyle bir neden de var. E, Ermenistan'ın dış dünyaya açılabildiği e, ülkeler Gürcistan'la İran. Yani e, Gürcistan'la da çok iyi ilişkileri yok Ermenistan'ın. E, belli etnik meselelerden e, Gürcistan'da yaşayan etnik e, Ermenilerden ötürü aralarında öyle bir soğukluk da var ama hani orta şekerli bir ilişkisi var diyelim. Ondan sonra fakat Türkiye ile Azerbaycan'la Ermenistan'ın arası gayet kötü, herkesin bildiği üzere. Ermenistan'ın bir kara devleti olarak dışarı açılmasında e, İran'ın çok büyük payı var. E, Zengezur bölgesi Ermenistan'ı şeye bağlıyor, e, İran'a bağlıyor. Öbür taraftan ters açıdan düşünürsek e, kapalı bir rejim olan İran'ın e, dünyaya açılmasında Ermenistan'ın belli bir payı var. En azından diaspora ve Batılıyla ilişkisi olan bir devlet. Özellikle şu anki Ermenistan. Ermenistan son beş altı senedir Batı'ya açıldı Paşinyan'la beraber. Dolayısıyla Ermenistan'la İran arasında olumlu bir ilişki var. Bunu söylemek lazım. Ee, e, Azerbaycan'ın en büyük hasmı e, Ermenistan olduğu için ve Ermenistan'ın İran'la arasının iyi ilişkilerden ötürü e, İran'la Azerbaycan'ın arası soğuk. Azerbaycan'da dengeleyici bir unsur olarak İsrail'in Azerbaycan'da güçlü olmasından, etki sahibi olmasından, e, ilişki sahibi olmasından e, rahatsızlık duymuyor. Bilakis İsrail'in bölgede güçlü olmasını destekliyor. E, İsrail zaten Orta Doğu'da genel olarak müttefik bakımından fakir bir ülke. Orta Doğu ve Kafkaslar'da sevilen bir ülke değil. E, geneliyle arası kötü bir ülke. E, kendisiyle iyi geçinen bir ülkenin olmasından mutluluk duyduğu için Azerbaycan'la iyi ilişkileri var ve iki taraf birbiriyle iyi anlaşıyor. Dolayısıyla Azerbaycan'ın gerek televoting'de gerek jüri oylamasında İsrail'e oy vermesi çok şaşırılacak bir durum değil. Ee, olayı böyle izah etmek lazım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.